Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Yeni bir haftaya başladık. İçeride takip edeceğimiz veriler var. Merkez Bankası Başkanı Sayın Fatih Karahan Uşak'ta ve Denizli'de toplantılarda e, konuşmalar gerçekleştirecek. Yurt dışında da Amerika'da enflasyon haftası olacak. Çarşamba günü enflasyon verisini takip ediyor olacağız. Elbette verileri konuşuyoruz ama hiç kuşkusuz ilk sıraya yine Amerika Başkanı Trump'ı eklemek mümkün. Çünkü yirmi Ocak'ta beri, göreve geldiğinden beri yani gerçekten haber akışlarını takip etmek iyice zorlaşmış durumda. Her gün yeni bir haberle karşımıza çıkıyor. Yine bir haberimiz var ki birazdan Mesut Bey detaylandıracaktır. O yüzden bu hafta da aslında Trump'la ilgili gelişmeleri, Trump'ın söylemlerini, konuşmalarını, açıklamalarını takip edeceğiz. Yani kısacası hareketli bir hafta bizleri bekliyor. Hoş geldiniz Mesut Bey, iyi haftalar.
Hoş, hoş bulduk Eda. Sana da ve e, katılımcılara da iyi haftalar diliyorum.
Şimdi yeni haftada endeks yükseliş trendine girecek mi diye bir soru sorduk. Ama bu soruya geçmeden önce ben biraz piyasalarla ilgili beklentilerinizi merak ediyorum. Daha doğrusu işin veriler kısmını, Trump'tan bahsettim, Trump'la ilgili gelişmeleri. Biraz önce özetle oraya girelim, bir orayla başlayalım. Ondan sonra işin teknik kısmıyla devam ederiz.
Tabii ki şimdi Trump'tan başlayalım. Yurt dışı piyasalarda e, bize de sirayet ediyor. Geçen hafta pazartesiyi e, hatırlarsın. E, bir e, volatilite yaratıyor piyasalarda e, Trump'ın açıklamaları. Sadece tarifelerle ilgili değil, farklı açıklamalarda da. Hani bugün gördüğüm haberlerde işte e, sentin, yani madeni paraların e, e, basımının iki sent olduğunu, yani değerinden fazla olduğunu e, ve bunların e, durduracağını e, açıklıyor, açıkladı. İşte Kanada e, hala ısrarla elli birinci eyaletimiz olması gerekiyor diyor. Yani söylemler tabii ki e, farklı söylemler e, ama piyasaları ilgilendiren tabii ki burada gümrük tarifeleri. Hani bu sabah uyandığımız zaman Amerika'ya ithal edilecek çelik ve alüminyumda yüzde yirmi beş e, ek gümrük vergisi uyguladığını e, açıkladı dün akşam. E, bu yanılmıyorsam bugün itibariyle e, başlayacak bu. E, ve daha da önemlisi bu hafta içerisinde birçok ticari, e, farklı ülkelerle ticari ilişkilerini etkileyebilecek yeni tarifeler açıklayabileceğini söyledi. Yani burada e, iki bin on altı, yani seçim iki bin on yedide göreve başlamıştı da bu ilk başkanlık seçiminde özellikle sonlara doğru hatırlarsanız her sabah uyandığımızda yeni bir şeylerle e, gündeme başlıyorduk. E, bu dönemde de o şekilde devam ettiğimizi görüyoruz. Tabii ki bunlar önemli, özellikle yurt dışı piyasalardaki bu gelişmeler E, şu anda Türkiye özelinde bir şey yok ama e, dediğim gibi e, farklı ülkelere e, uygulanan yaptırımlarda e, tabii ki bizleri de etkiliyor. Volatiliteye en azından e, oynaklığa neden olduğunu görüyoruz. <clears throat> Sadece borsa piyasalarında değil, emtialarda da hareketlilik ön plana çıktığını e, görüyoruz. E, genel itibariyle bu hafta yine Trump etkisini göreceğiz. E, dışarıda e, Amerika'da çarşamba günü Amerika'da tüfe rakım var. Enflasyon son derece önemli hale geldi ki e, biz e, Cuma günü tarım dışı istihdam, Amerika tarım dışı istihdam verisini karşıladık. Beklentilerin altında geldi. Piyasaları bir alım getirdi. Aslında bizim Cuma günü enflasyon raporu sonrasında piyasa biraz bekle göre geçti. Ya daha doğrusu anlayamadı. Çünkü hem biz hem de hiçbir piyasadaki e, ekonomist Merkez Bankası'ndan bir enflasyon beklentisini yükseltmesini beklemiyordu. yirmi birde sabit tutmasını bekliyordu ama yirmi dörde çekti. Ee, orada bir piyasalar bir duruldu, yani hani ne oldu ne bitiyor diye bir e, sakinlik vardı. Ama Amerika'daki data sonrasında piyasalar yurt dışı ile birlikte bir e, güzel bir tepki hareketiyle e, karşılaştı. Bu hafta bir de yarın ve çarşamba günü e, F E D Başkanı Powell'ın mecliste, Temsilciler Meclisi yanılmıyorsam, orada sunumu var, yarı yıl sunumu. Oradan gelecek mesajlar da önemli olacak. Ee, özellikle Fed'in e, bundan sonraki faiz indirim veya faiz politikası ile ilgili e, beklentilerini e, söylemesi bekleniyor. O açıdan e, ilk üç gün biraz yoğun geçecek yurt dışı kaynaklı. İçeride çok önemli veriler yok. E, bugün sanayi üretim verisi var. Hani piyasayı böyle radikal etkileyecek şeylere baktığımız zaman ciddi bir e, şey göremiyorum ben. E, Borsa İstanbul'a geçeyim mi?
Tabii ki, buyurunuz efendim. Sabah güneşi mi, sabah ışığı mı?
Şimdi,
Mesut Bey hangisi? Nurettin Bey, ona da açıklık getirirsek sevinirim. <laughs> Evet.
şimdi e, şu grafikten biz geçen haftayı izliyorduk. Burada elli günlük ve daha önceki zirveden başlayan düşüş trendini geçen pazartesi kırdık ve hafta içerisinde de her yükselişte bu elli günlük ve düşüş trendinin geçti. Kabaca dokuz bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz elli bölgesi direnç çalışıyordu. E, altta da önemli bir desteğimiz vardı. Yani kısa vadede bence hala en önemli destek yüz günlük hareketli ortalamanın da geçtiği bir önceki Aralık ayında da, hatta Kasım'da da değil mi? Evet, Kasım'ın son haftasında da güçlü çalışan dokuz bin beş yüz altmış. Yani şöyle bakarsak Kasım ayından itibaren veya Aralık ayı diyelim, Aralık ayından beri aslında aşağıda dokuz bin beş yüz elli bölgesi, yukarıda on bin yüz elli iki yüz bölgesinde volatil hareketlerin devam ettiğini görüyoruz. Bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. Burada Borsa İstanbul'da net bir yön için on bin iki yüz ellinin artık üstünde bir kapanış görmek gerekir. E, aksi takdirde bu e, dar geniş banttaki e, volatil seyir e, devam edecektir. Hatırlarsanız biz bunları Ağustos ayında iki bin yirmi dört Ağustos o Japonya kriziyle birlikte, yendeki krizle birlikte <clears throat> Ağustos'un başından ta şeye kadar, e, Ekim e, ayının başına kadar bunları yaşamıştık. Böyle dar bir banttaki aynı bant içerisinde bir günlük bir sarkmayla birlikte aynı bant içerisinde e, aynı volatiliteyi yaşamıştık. Benzer görünüm de var. Bir süre daha devam edebilir dediğim gibi. E, dokuz bin beş yüz altmışların altında olası kapanışlarda ise maalesef görünüm, teknik anlamda görünüm çok çok bozulacaktır. Bu hafta içerisinde e, ilk önemli desteğimiz dokuz bin yedi yüz elli seviyesi olacaktır. Yukarıda da on bin seviyesi üstünde bir tutunma sağlanırsa tekrardan yüz elli iki yüz elli bantı e, gündeme gelecektir. Şu aşamada yüz elli iki yüz elli bantına doğru yükselişlerde bir kar realizasyonları görülebilir, e, beklenebilir, e, kar realize de edilebilir. E, yedi yüz ellilerin altında olası kapanış veyahut da çok hacimli böyle bir satışlarda tekrardan dokuz bin beş yüz altmış gündeme gelebilir. Dediğim gibi bir miktar yurt dışı piyasalarla birlikte yine oynaklığın olabileceği bir haftaya girdik. İlk vadeliler bugün açılışına baktığımız zaman e, hafif negatif binde yirmi ikilik bir ekside e, vadeli işlemlerin açıldığını görüyoruz.
Peki. Hı hı. Peki. Şimdi sizi gören tabii ki hisse soruyor. Ee, özellikle Ereğli'yi soran izleyicilerimize ben ayrıca merhaba demek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü epeydir yoktu aramızda. Umarım bundan sonraki yayınlarımızda daha sık görürüz kendisini. Şimdi hisse sorularınızı Mesut Bey'e iletmiyorum. Her çarşamba ve her cuma saat ikide sizlerden gelen hisse sorularını cevaplıyoruz. Dolayısıyla o yayınlara katılarak sorularınızı iletebilirsiniz. Her pazartesi bu saatte yaptığımız yayının amacı hem yeni haftadaki beklentiler hem de haftanın veya yeni ayın hisselerini sizlerle paylaşmak. Dolayısıyla haftanın hisselerine geçiyorum. Koç Holding, T A V Havalimanları, T A B Gıda ve Ülker dört tane hisse senedini bu hafta özelinde belirledik. Şimdi isterseniz e, tekniklerine geçelim bunların tek tek Mesut Bey.
Tabii ki şimdi Koç Holding'e baktığımız zaman da bir süreden beri e, baskı altındaydı. Bir düşüş trendi oluşturdu. E, piyasadan negatif ayrışma olduğunu gördük biz burada. E, şeye baktığımız zaman, pardon bir şeye bakacağım, çok özür. E, geçen haftanın ortasına kadar aslında burada baskının da geldiğini e, gördük, izledik. E, burada e, ki hafta içerisinde e, gelen tepkileri izledik. Şimdi bu tepkiler net bir alıma işaret, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, göstergeler aşırı satım bölgelerinden bir toparlandığını görüyoruz. Özellikle kısa vadeli göstergeler henüz alım bölgelerine girmemesine karşın e, burada yükselişin ivme e, kaydetmesi göstergelerdeki, ayrıca son günlerde bir miktar işlem hacminin de artış göstermesini olumlu buluyoruz. Gördüğünüz gibi kısa vadeli, kısa vadeli derken de Aralık ayı başından itibaren bir düşüş trendindeyiz. Hafta içerisinde de bu düşüş trendinin Ve yatay desteğinin e, alt bantını test etti ve buradan dediğim gibi tepkiler geldiğini görüyoruz. Bu hafta içerisinde bu tepkilerin devam etmesini e, bekliyoruz biz. E, buradaki tam e, yüz altmış beş yani Fibo'yu yüzde yirmi üç seviyesinden bir e, kapanış gerçekleştirdi. Bu bölgeye yakın bir kapanış gerçekleştirdi. Teknik göstergelere baktığımız zaman bu bölgenin yukarı kırma potansiyelinin yüksek olduğunu düşünüyoruz. Ve Koç Holding'de e, yüz yetmiş iki seksen hedef fiyatı yüz yetmiş sekiz altmışta stop seviyesi olarak haftalık bazda belirleyip öneri listemize ekledik. E, bunu söyleyebilirim.
Tamamdır. Geçmiş olsun bu arada, hasta olan izleyicilerim de var. Ee, umarım en kısa sürede böyle e, iyileşirsiniz diyelim. Selamlar, iyi haftalar, iyi yayınlar mesajları da var. Çok teşekkürler. Nurettin Bey, <laughs> size ayrıca teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için. Evet, o zaman ikinci hissemize geçelim mi?
Tabii T A V Havalimanları, havacılık sektörü e, güçlüydü son e, Perşembe ve Cuma. Hafta başında sert veya geçen haftanın son işlem günlerinde sert satışlar yemişti e, açıkçası. Ama güçlü bir toparlanma gördük. Türk Hava Yolları olsun, Pegasus, T A V keza e, son üç gün bir toparlanma eğilimindeydi. T A V'a baktığımız zaman aslında havacılık sektöründe daha öncesinden pozitif ayrışmıştı diğer e, şirketlere göre. Zirve bölgesinde, yani endeksimizde ne olursa olsun bir zirve bölgesi altında e, bir işlemler geçtiğini görüyorduk. Cuma günü e, bir miktar hacim artışı ile birlikte toparlanma görüyoruz. Özellikle burada evet M A C D orta vadeli gösterge satım bölgesinde ama kısa vadeli göstergelerde bir toparlanma eğiliminin olduğunu görüyoruz. Stokastik olsun, R S I olsun. Bunları olumlu buluyoruz. Ayrıca kapanış bazında burada düşüş trendinin üstünde bir kapanış gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi yüz günlük yeşil olan yüz günlük hareketli ortalama geçmiş dönemde de güçlü çalıştığını gördük. Destek ve direnç hangi yöne kırılırsa o yönde e, baskının devam ettiğini görüyorduk. Ve geçen hafta ortasında da yüz günlüğü test edip çarşamba günü dediğim gibi güzel bir tepki hareketi geldi. Bu hareketin devam etmesini bekliyoruz. Geçmiş dönemdeki hareketlere baktığımız zaman zaten burada kabaca e, kabaca söylüyorum iki yüz altmış beş ile iki yüz seksen beş ve kırması halinde de zirve bölgesine doğru ivmelendiğini görüyoruz. Biz bu hafta öneri listemizde bu teknik görünüm altında öneri listemize ekledik. Burada iki yüz seksen beş yukarıdaki güçlü direncimiz olup hedef fiyatımız olup iki yüz altmış altı elli de aşağıda stop seviyemiz olarak belirledik. Burada e, kabaca yüz günlük hareketli ortalama geliyor. Hani buranın üstünde tutunduğu sürece e, zirve ve yeni zirvelerde test edilebilir. Bir de şunu söyleyelim. E, T A V özelinde değil, T A V'da da e, benzer bir durum var ama e, bilanço dönemindeyiz. Bilanço beklentileri ön planda olacağı bir dönem. Yani endeksten negatif veya pozitif ayrışan şirketleri göreceğiz biz Mart ayına kadar. Havacılık sektöründe de beklentiler olumlu, onu da söylemiş olayım.
Tamamdır. Şimdi geçelim Tab Gıda'ya, sonra da Ülker'e ki Ülker'de yanlış hatırlamıyorsam model portföyümüzde e, yer verdiğimiz hisselerden biri.
Evet.
Evet, buyurunuz efendim.
Evet. Tab Gıda'da Tab Gıda'yı e, zaman zaman öneri listemizde kullanıyoruz. Şimdi teknik anlamda güzel bir bölgede kapanış gerçekleştirdi. Yani e, piyasadaki o kadar oynaklığa rağmen, bir geri çekilmeye rağmen e, Tab Gıda'da buradaki hem Fibo seviyesi olması açısından hem yirmi iki günlük hareketli olması açısından kabaca yüz altmış bölgesinde tutunduğunu gördük. Hatta bir günlük bir sarkma gözüktü e, şey yüz elli dokuzlara kadar. Ama teknik anlamda e, olumluydu bu destek bölgesi. E, göstergeler aşırı alım bölgesinden yine alım bölgesindeydi ama yani yatayda bir hareket ediyordu ama Cuma günü önemli bir dirençle kapattık ki e, hacimde kısmen bir miktar artış gösterdi. Önemli bir direnç yüz altmış beş elli bölgesi. E, bu bölgede gün içi zirve bölgesinden kapattı. Bu bölgenin kırılması halinde biz alımların güç kazanmasını bekliyoruz ve bir önceki zirve bölgesine doğru ivmelenmesini bekliyoruz. Burada Tab e, Gıda için yüz yetmiş üç yukarıdaki hedef fiyatımız yüz elli dokuz elli, yani geçen hafta gördüğü hangi gündü? Şurada e, herhalde pardon e, bir Fibonacci desteği pardon e, orasını destek bölgesi olarak kabul ettik. İki hafta önce görmüş bu seviyeyi. E, dediğim gibi bir önceki zirve bölgesi yüz yetmiş üç bölgesinde hedef haline gelmesini bekliyoruz. Güzel bir yükseliş trendi, trend dirençleri de iyi çalışıyor. Özellikle yüz yetmiş üçlerin üstünde de bir e, kapanışlar görülmesi halinde yüz seksen bantı da gündeme gelebilir ama ilk etapta yüz elli dokuz elli yüz yetmiş üç bantı hareketini yatırımcılar takip edebilir.
Şimdi e, Nurettin Bey'e hoşça kalın diyoruz. Toplantısı varmış, yayını sonradan izleyecekmiş. Onun dışında son hissemize o zaman geçelim Mesut Bey. Piyasayı açmaya da dakikalar kaldı.
Evet, model portföyümüz,
Evet, buyurunuz.
evet, model portföyümüzde de bulunan bir hisse. Ee, yani yüz yirmi beş bölgesi bizim geçen hafta veya aylıkta da, aylıktaydı hatta yanılmıyorsam stop olduyduk bir e, şeyde, Ocak ayında da e, stop olmuştuk bu yüz on beşlerin altına sarkmasıyla birlikte ama hedefimiz de yüz yirmi dört doksanda, orayı da test etmişti. Şimdi yapı olarak güçlü. Burada özellikle uzun vadeli düşüş trendini kırdıktan sonra geri çekilmeler olsa bile alımlar geldiğini görüyoruz ki e, kısa ve orta vadeli göstergelerde alım bölgelerinde ve pozitif ivmede. Cuma günü bu yüz yirmi beş bölgesini test etti ve hemen altında kapanış gerçekleştirdi. Biz bu hafta içerisinde bu yüz yirmi beş bölgesinin yukarı kırılma potansiyelinin güçlü olduğunu düşünüyoruz göstergelerden ötürü. Burada yüz yirmi beşlerin kırılması halinde alımlar güç kazanabilir ve bizim ilk etaptaki hedef fiyatımız yüz yirmi dokuz doksan bölgesi. E, bu bölgeye kadar hızlı bir atak görebiliriz. Aşağıda da yüz on dokuz, yüz on dokuz onda e, yine kırmızıyla belki pardon kırmızıyla şeyde şurada bir yükseliş trendi var. Bunun e, bölgenin de geçtiği bir e, trend desteği olacak. Bu bölge üstünde tutunduğu sürece, trend üstünde tutunduğu sürece e, biz burada yüz yirmi dört doksanın kırılmasını bekliyoruz. yüz yirmi dokuz doksan ve hatta yukarıda da yüz otuz bir yetmiş bölgesi e, önemli direnç, e, o bölgeye kadar ataklarını sergilemesini e, bekliyoruz. Gördüğünüz gibi orta vadeli bir yükseliş trendi var ve bu yükseliş trendi kabaca yüz otuzlardan geçiyor bugün itibariyle. E, o nedenle bu trend direncini test etmesini muhtemel görüyoruz hafta içerisinde.
Volkan Bey hoş geldiniz. Ee, Bekir Bey neler söylüyor? İyi yayınlar. İhracatçılar zor durumda. İkinci çeyrekte ihracatçılara teşvik ve destek açıklanabilir mi diye bir sorusu var. Var mı bir cevap? Çıkar mı sizden bir cevap?
Yani şöyle, bunun için evet konuşuluyor e, kurdaki bu geri çekilme. Yani şöyle söyleyebilirim, e, Ocak ayında kur bir miktar daha fazla arttı. Yani daha önceki e, belirlenen e, e, aylık enflasyona göre oranladığımız zaman bir miktar daha artış sergiledi. E, Mehmet Şimşek'in de geçen haftalar içerisinde bir açıklaması vardı. Net hatırlamıyorum. Yani e, sektörel bazlı veyahut da spesifik bir e, şey değil ama ihracat tarafı evet, özellikle son verileri gördüğümüz zaman ihracatta evet gelişmeler var ama artık e, bir miktarda zorlanılıyor. Özellikle bazı sektörlerin yurt dışında üretime geçmesi e, tabii ki ekonomi yönetiminde, e, e, şey yönetiminde e, rahatsız ediyordur. Bunların bir tedbiri mutlaka gelecektir ama şu aşamada en azından benim bildiğim söylentiler var veya söylentiler değil beklentiler var. Biliyorsunuz bütün e, sanayi tarafı e, hükümet de e, bunları belirtiyor üretimle ilgili, özellikle kurdaki bu baskılanmayla beraber. E, ama net bir şey bilmiyoruz. E, en azından ben bilmiyorum diyeyim. Net bir açıklama e, şu ana kadar okumadım. Şunu yapacağız vesaire diye bir açıklama görmedim.
Peki. Efendim, hisse sorularını söyledim ama bir kez daha söylemek isterim yeni katılan izleyicilerimiz için her çarşamba ve her cuma saat ikideki yayınlarda sizlerden gelen hisse sorularını cevaplıyoruz. Dolayısıyla o yayınlara katılarak sorularınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Onun dışında güzel mesajlarınız için çok teşekkürler. Yine yeni haftaya sizlerin enerjisiyle girdik. Umuyorum e, istediğimiz şekilde güzel haberler alarak böyle bereketli bir hafta olur. Tabii ki sağlık en önemlisi. Üstadınız karalar bağlamış ama korkmayın, keyfi yerinde. <laughs> Ben test ettim, onayladım.
Evet.
E, teşekkür ediyorum Mesut Bey.
Rica ederim. Herkese e, iyi haftalar diliyorum şimdiden.
Volkan Bey Cuma günü bir karga için yayını erken bırakmıştı. Kargayı kurtarmaya gitmişti. Kargayı yakalamış, kendisini misafir ediyormuş. Ee, ne mutlu size diyorum.
Çok iyi.
Harika bir haber. Ee, onun dışında, evet gerçekten ellerinize sağlık.
Sağ olsun, eline sağlık.
Hafta içerisinde yayınlarımız devam edecek. Sadece çarşamba ve cuma saat ikideki yayınlarımız değil, yine bilanço analizi yayınlarımız olacak. Mesut Bey de bahsetti. Bilanço sezonundayız. Daha açıklanacak birçok şirket karımız var. Dolayısıyla hafta içerisinde araştırma birimi de yine açıklanan şirket karlarına yönelik bilanço analizi yayınlarını gerçekleştirecektir. Dolayısıyla yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.